Evde çok sıkılıyordum. Buraya geldiğimde hem böyle farklı kişiler tanıdım ve bence güzel oldu bu deneyim.
Çadır kurmayı öğreniyorlar, doğada yürüyüş yapıp temel kampçılık eğitimi alıyorlar. Spor İstanbul'un düzenlediği doğa kampında çocuklar bu yazda hem eğleniyor hem de doğada vakit geçiriyorlar.
Kampımızın amacı büyük şehirde yaşayan çocukların, ki Covid dönemi gibi çok sert bir dönemde yaşadık. Bu zor dönemden çıkan çocukları doğayla bir araya getirmek.
Şehirde bir sürü korna sesleri, trafik, hava kirliliği, ses kirliliği, bunun gibi sebepler olduğu için çok fazla rahat olamıyoruz. Ama burada çok güzel, her taraf orman, yeşillik.
dokuz on beş yaş grubunu alıyoruz kampımıza. Konaklamalı kampımız Şile'de, günübirlik kampımızda Çekmeköy Nişantepe'de. İkisi için de şehrin altı farklı noktasından servislerle çocukları alıyoruz. Günübirlikse akşamına, kampsa ertesi gün akşamüstü çocukları aynı noktaya geriye bırakıyoruz.
Buraya geldiklerinde çadırın ilk gün kurulmasını öğreniyorlar. Düğümleri öğretiyoruz iplerle, farklı düğümleri. Su arıtmayı gösteriyoruz. Kirli bir suyu nasıl arıtabilirsiniz diye basit yöntemlerle. İlk yardım konusunda bir eğitim veriyoruz.
Ormanda bir hayat yaşasak neler yapacağımızı hepsini öğrettiler.
Acil durumlarda nasıl hayatta kalabileceğimizi öğrendim. Onun dışında e, bu önceden bir böcek fobim vardı. Onu yendim burada farkında olmadan.
Bir de gece tatbikatımız var. Onda da kutup yıldızını bulmayı öğreniyorlar. Nasıl yönünü bulabilir onu öğreniyor.
Gece yürüyüşü diye bir şey vardı. En sevdiğim şey oydu. Eğlenceli geldi ve orada böyle sessizce yürümek çok güzel geldi bana.
İlk defa çocuğunu konaklamalı gönderecek ailelerde böyle bir doğal bir çekince oluşuyor. Kampı tepeden görebildikleri bir kamera sistemimiz var. Onlara özel web sitesinden bir link bağlantısı sağlıyoruz. Sadece onların ulaşabildiği bu link bağlantısından istedikleri an çocuklarının olduğu alanı rahatlıkla görebiliyorlar.